Şu.
Al bakalım şunu, kurtar hayvanları. Orada değil, bunun içinde vuracaksın. Koy buraya. Buraya, buraya.
Şu.
Koy, vur. Vur. Daha sert. Kurtar hayvanları hadi. Vur. Elinde değil, elinde kıramazsın. Koy yere. Buraya, buraya. Tabağın içine koy, kır.
Kırıyorum.
Vur, vur, vur. Evet, evet. Ne çıktı?
Kırdım. Ördek. Ördek.
Ördeği kurtardık.
Şimdi diğerlerinde. Yani şunu bir
Tamam. Diğerlerini de kurtar şimdi. Evet, ördeğimizi kurtardık.
diğerlerinde. Ay şunları bir çıkartın.
Kalsın orada onlar, kalsın. Hadi vur bakalım. Vur, vur, vur.
Ay anne acıyor.
Elini çek o zaman. Evet, evet, oluyor Uras, oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor, bak, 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 burası çatladı. Elini aç bakalım, açabilecek misin?
Çıkıyor.
Allah! İçleri tam kurumamış Uras.
Ay o çıktı. Kan da ama bu kuyruk da çıktı.
Ne çıktı?
Evet ama bir şey çıktı. Bunun içinden de bir şey çıktı. Tabii ki bu. Kalkan.
Ne çıktı?
Kalkan çıktı.
Kaplan mı çıktı?
Evet, şiş birazcık kırmıştı. Ah, kalkan çıktı.
İçleri kurumamış Uras. Ver. Bunun içinde dursun yine onlar. Yıkarız sonra bunları, tamam mı? Hadi kır.
Tamam. Şimdi şurada.
Elinle değil, elinle değil. Kır. Hadi bakalım. Vur, vur, vur. Vur, vur.
Aa, kuşum birazcık kırıldı.
Birazcık kırıldı mı?
Evet. Bir tane kırıldı. Bak orada bir tane bucuk doğdu. Hadi onu bilmiyorum.
Orada değil, burada yap, burada.
Orada bunun için bir şey yer.
Ne?
Çayda da çıkıyor vay.
Ne çıktı?
Çayda donuyor. Aa, ay yok. Aa, aa.
Ne çıktı ne?
Bir şey donuyor ben.
Daha görmüyor musun?
Hmm, baba bilmiyorum ben onu biraz da.
Ay.
Ay çok kurumuş. Evet. Kurumuş.
Daha tam içleri kurumamış. Bak. İçleri daha yumuşak.
Ay.
İçi daha hamur orası.
Hadi.
Ne çıktı ne?
<laughs> Kaydana çıktı.
Su aygırı çıktı. Hadi bakalım diğerini de kır. Elinle değil, elinle değil. Elinle kıramazsın.
Şimdi tane
Hadi vur bakalım. Vur, vur, vur.
Onun ne çıktı bu?
Vur, vur, vur.
Ama bunu kırıyor.
Daha hızlı vur. Elin, öteki elini çek, acır bak, eline gelir.
Tamam.
Hadi. Hadi hadi.
Kırıyorum kırıyorum. Ah şurası kırıldı.
Şurası kırıldı mı? Aç bakalım oradan.
Evet. Ama kırıldı ne?
Kırılmamış mı?
Evet.
Vur.
Tamam kırıyorum. Ah. Bak şurası bir tane kırıldı. Bak.
Kırıldı mı?
Evet. Bunun içinden mi çıkacak?
E orada, burada ya. Burada.
Ay.
Evet, ne çıktı? Ne çıktı?
Aa! Ayak çıktı, kuyruk çıktı.
<laughs>
O nerede bilmiyorum. Bir kuyruk da var. O nerede bilmiyorum. Keçi de var. Ama o taydırı. Şayda çıkış. Değil mi? Değil mi? Keçi benziyor anne.
Keçiye mi benziyor?
Evet. Aa bak. Bak şimdi her yer.
Kuyruğu var.
Evet, kuyruk çıktı. Onun içinde bir şey ya da var. Ama çıkıyor. Ama ama. Çalıştık. Ay sana daha çıktı. Kuyruk çıktı. Aa, bir şey çıkıyor. Bana bunun içinden bir şey çıkıyor. Hamuru çıkar, bir şey çık. Ah, peki çıktı. Kaçı çıktı. Ha, o ne? Ne? Adını bilmiyorum bunu. Anne ben bunun adını bilmiyorum ama biliyorum ben bunu. Bunun içinden bir keçi çıktı da bak.
Ne o? Keçi mi?
Ya bu keçi de bak.
Ya evet, keçi çıkmış içinden.
Ya bu kaba keçi bu.
Kurtardın keçiyi.
Aa, keçi! Aa! Böyle keçi çıktı.
<laughs> Hadi bakalım diğerini de aç.
Dışarıda şimdi. Bak şunu bak.
Hadi kır kır kır.
Ben bunun içinde at çıkacak, at.
Burada. At mı?
Evet, at.
Hissettin mi?
Evet. Kaç kaç.
Galiba birazcık hissettim.
Ay şişi kırıldı.
Şurası kırılmıyor. Bak tabağın içinde yap anneciğim.
Düşecek.
Olmadı mı? Kırılmamış mı? Vur vur.
Ay şişi kırıldı.
Heh. Tabağın içinde, tabağın içinde.
Ay bak bak.
Evet, evet, evet. Ne çıkıyor?
Bak bak.
Ne çıkıyor?
Bir tane daha çıktı.
Çok heyecanlı. Ne çıktı, ne çıktı?
Daha şey bu da bu.
Ne?
Daha at.
At mı?
Evet tabii şu bu.
Ata mı benziyor?
Evet bak kuyu çıktı. İçinden evet kuyruk çıktı.
Kuyruğu mu çıktı?
De, ve ayak çıkıyor. Bak bir daha çıktı. Bir ayak. Bir ayak çıktı. Yani şimdi
Allah.
ay kırdı hemen içinde. Ay. Oha, elinden düşecek. Ay ay çıkıyor, bir şey çıktı. Ama bir şey çıkmadı daha. Ay ama bir şey çıkmış. Şimdi bunun içinde bir şey var.
Ne çıktı? Ne ne?
Ama bir şey donuyor. Bir şey donuyor. Ay ne? Hmm, bunun adını bilmiyorum ben. Bunun adı da bir şey var.
Ne çıktı?
Bir şey donuyorum ben.
Görmüyor musun?
Evet daha donuyorum.
Daha görmüyor musun?
Evet hamur ya da. Daha çok var.
Ha, hepsini temizleyince mi göreceksin?
Ne çıktı?
Burasından bir şey çıkmadı daha. Çıkmadı daha. Çıkmadı. Aa çıktı! Ha!
Ne? Ne çıktı ne?
Şuna
Zebra.
Evet.
Bakalım göster şimdi bana neler çıktı.
Ördek.
Evet.
Keçi.
Göstermiyorsun ama göster.
Kaplan.
Bakalım ver bakalım.
Zebra. Çaydırı.
Ver bakalım. Oo, kaplan çıkmış.
Kardeş çaydırı.
Oo, o da su aygırı. Dişleri var galiba onun. Bak bakayım.
Oo düşürüyor.
Wow, dişleri var.
Oo zebra.
Zebra bakayım. Zebra siyah beyaz. Bakayım çizgileri var bak siyah siyah.
Aa bunun da düşürüyor.
Aa, ne kadar güzel.
Bunun da düşürüyor.
Bakayım, bakayım. Dişlerine bakayım onun. Su aygırının dişlerine bakın çocuklar.
Aa keçi.
Aa, inanmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Aa, dişlere bakın.
Tabii bir tane daha şey çıkacak anne. Bilmiyorum.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Hayır, bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Evet, bir şey yok.
<laughs>
Bu.
Bakayım başka ne çıktı? Bu?
Hı. Keçi.
Keçi. Aa, keçi çıkmış.
Oo, bunun içinden de şey çıkmadı.
Keçi.
Aa, belki bunu çıkarttım anne.
Keçiye bakın. Bakın sakalı var, sakalı. Keçinin sakalı var.
Bak koyuyordu ya.
Kuyruğu da var. Keçinin kuyruğu da var.
Anne bunu kırıp bunun içinden bir şey çıkmadı.
Aa, bakayım başka ne çıkmıştı Uras?
Bak.
Aa, bir tane de ördek çıkmıştı.
Hmm.
Aa, ördeğe bakın.
Anne bunu açacağım.
Peki peki size bu su aygırını göstermiştim ama. Bakın dişlerine bakın.
O anne bak. Bunun içinden bir şey çıkır.
Çıkmaz onun içinden artık bir şey canım.
Oo, bir şey çıkmadı.
Çıkmaz. Heh.
Aa, bunun içinde.
Hepsini kırdık. Bakın. Bakın içleri daha kurumamış. Görüyor musunuz? İçleri yumuşak. Ama dışı çok sert. Bakın. İçleri yumuşak kalmış. İçleri kurumamış Uras.
E, eti kurun. Oytun açtı kesin çocuklar. Oytun.
Hepsini açtık değil mi?
Evet ama açmamıştık çünkü bunun çünkü bunun altı kurumamış.
Sen ne yapıyorsun? Kurumamış içleri değil mi? Bir iki gün daha bekleseymişiz keşke. Bunun adı neydi Uras bunun adı?
Seba.
Zebra. Siyah beyaz. Ama bunları yıkamamız gerekiyor galiba Uras.
Yıkanmıştık.
Üstünde hamurlar kalmış Uras. Ay, ördeğimize bakın.
Aa, bak bunu da kırın.
Bakın Uras nasıl parçaladı. Hem de bununla böyle dan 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 diye. Değil mi?
Anne bunu, bunu evet.
Değil mi Uras?
Hadi şunları bir kıralım bakalım.
Kırma artık, kırma. Kırdık, kurtardık hayvanları.
Kır, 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 kır. Kırıyorum. Kır, kırıyor, kırıyor. Bunlar kırıyor. Bunlar kırılmıyor.
Hadi bir bay bay yap.
Bye bye.
Bizi takip etmeyi unutmayın de.
Terk etmeyi unutmayın.
Abone olun de.
Ama onu unutmayın.
Abone olun.
Ama onu unutmayın.
Ha, bir de öpücük at. El salla. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Kırdım. Kırıyorum. Kır, kır, kır. Şunu sana da ya. Sana da, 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 kır, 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 kır.